Firmamız Kutlu Madeni Eşya 30 yıllık bir fabrikadır. 2007'den beri biz merdiven üretimi yapıyoruz. Azerbaycan, Gürcistan, Mısır, Irak, Yunanistan gibi ülkelere ihracatımız vardır. Diğer Avrupa ülkelerine satış yapmamız için siyanürlü istemiyorlar, boyalı istiyorlar. Onun için böyle bir boyalı merdiven üretimine başvurduk. Yeni boya fırınımızla beraber daha kaliteli, daha sağlıklı, daha güvenilir bir üretim yapmaktayız. Üretim kapasitemiz %40 oranında artıyor. ORAN Kalkınma Ajansı'yla çalışmaktan gayet memnunuz.